İşte yağmurlu bir havada. Orhan Bey, yağmur yağıyor. Ne diyorsun? Hortum.
Bu kış. Bu kış yağmuru bu.
Kış yağmuru mu?
Yağacak.
Yağmur yağıyor.
Bereket.
Kaldık tarlada Orhan, saat 2:30. Hortumları da bitiremedik.
Evet.
Otlar da çok tarlada, bakın.
Yani cennet yani.
Bu otların içinden şu hortumları çıkardık. Şu sıralardan.
Anlayın artık. Derdimizi anlayın.
Bakın. Burası armut ağacı. Armut tarlası bakın.
Bak ne hale düştük bak bak.
Sen bu hallere düşecek adam mıydın Orhan?
Ya, anlayın artık, dünyanın sonu geldi.
Dünyanın sonu mu geldi Orhan?
Tabii.
Ne demek istiyorsun? Münevver'e ne diyorsun?
Münevver mi? Münevver. Çok şerefsiz bir kadın.
Şerefsiz bir kadın mı Münevver?
Evet, bir çok şerefsiz.
Ee,
O kadar fazla yorum yapamam.
anladım. Hava kapattı iyicene. Biz tarladayız.
Herkese haberi olsun.
Herkesin haberi olsun. Bizi duyan birisi yok mu?
Yaşayan var mı? Bir yere kaçamayız. Burada kaldık, mahsur kaldık.
<laughs> Mahsur kaldık Orhan burada. Vay halimize vay.
Bak ne hale düştük.
Biz bu hale düşecek adam mıydık?
Ya hele bizimki efendi bir adamlar yani.
Ya sorma.